İstanbul sandığındayız. Oyumuzu kullandık. Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun oy kullanacağı sandık da buradaydı. Delege kartı şu anda elimizde. Bazı konuşmalarımın sonunda söyledim. Dedim ki umut Silivri zindanında her şey çok güzel olacak diyen bir yiğidin güzel Türkiye hayallerinde. Başkanımız Silivri zindanında ama buradayız, birlikteyiz. Hep birlikte bu karanlığı yeneceğiz. Bu karanlığı hep birlikte yırtacağız ve bu ülkeyi demokratik bir ülke haline hep beraber getireceğiz. Cumhuriyetin kurumlarını yeniden inşa edeceğiz. Duyguluyuz ama çok umutluyuz, çok kararlıyız, çok inançlıyız. Buradan Silivri zindanına kıymetli başkanımıza ve tüm yol arkadaşlarımıza selamlar. Kıymetli başkanımızın delege kartıyla bu sandığın başında kıymetli yol arkadaşlarımızla beraber Silivri'yi selamlıyoruz ve hep birlikte güzel günlerde buluşmak dileğiyle diyoruz.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.